Merhaba arkadaşlar. Bugün beştaş oyununun nasıl oynandığını göstereceğim. Beştaş oyunu en az 2 kişi ve 5 küçük taşla oynanır. Oyun esnasında oyuncu havaya attığı taşı düşürürse veya yerdeki taşı alamazsa, aynı zamanda yerden almak istediği taştan başka taşa dokunursa oynama sırası diğer oyuncuya geçer. Birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler ve puan aşamasından oluşur. Şimdi birlerden başlıyorum. İkilere geçtim. Şimdi üçlere geçtim. Şimdi dörtleri oynayacağım. Şimdi beşlere geçiyorum. Elimi köprü biçiminde yerleştirdikten sonra bu taşlardan bir ebe taş seçiyorum. Örneğin bunu seçeceğim. Diğer taşlarımı köprüden geçirmek için iki hakkım var. Ebe taşım için sadece bir hakkım var. Şimdi puan toplayacağız. Burada öncelikle taşları avucuma alıyorum. Daha sonra bu taşları avucumun üstünde toplamaya çalışacağım. Burada ben bir tane toplayabildim. Yani bir puan elde ettim. Oyunun sonunda en çok puan alan oyuncu beştaş oyununu kazanmış olacak.